İkinize de söylüyorum yani bir anormallik var sizde yani. Beğenmiyorsanız kapı orada. Hanımefendi ayrı şeyine uğraş, senin ayrı şeyine uğraş. Sizinle mi uğraşacağım be ben? Allah Allah. Ne bakıyorsun? Sana konuşuyorum burada ben. Ben sana söylüyorum sana. Sen ne bakıyorsun Almira'ya? Cevap versene. Kumunu al, mamasını al, suyunu koy. Hanımefendi gene bizi gelsin yırtsın. Sen? Seni doktora gönder, gene gel bana ağla, anne geçmiyor. Ben sizinle mi uğraşacağım be? Bıktım artık, bıktım, bıktım. Bıktım yani, kendinize bakılacak bir yer buluyorsanız gidin ya.